Merhaba arkadaşlar. G S M İletişim'de Samsung A beş yüz yirmi kodu olan Samsung Galaxy A beş iki bin on yedi modeli akıllı telefonun batarya değişimini yapacağız. Bataryası bitmiş durumda. Arkadaşlar bataryanın bittiğini e, nasıl anlarız? Telefonumuz yüzde yetmiş, yüzde seksen iken bir anda yüzde yirmilere iniyorsa veya sıfıra iniyorsa veya şarjımız var iken e, konuştuğumuzda telefon kapanıyor ise bir anda tekrar açtığımızda yani e, şarj göstergesinde anormallik olduğunda bu bataryamızın bittiğini gösteren birkaç faktör arkadaşlar. Veya şarjımız çok çabuk bitiyor ise bu da bataryanın değişmesi gerektiğinin belirtileridir arkadaşlar. Veya şişmiş ise aynı zamanda bu tür durumla batarya değişimiyle sorun çözülecektir. Samsung A beş yüz yirmi Galaxy A beş iki bin on yedi modeli telefonun batarya değişimi yapıyoruz.
Evet, N F C dediğimiz aynı zamanda zil buzzer'ının bulunduğu, şebeke bağlantılarının bulunduğu N F C dediğimiz parçayı söktükten sonra bataryamıza ulaşıyoruz. Batarya soketini çıkartıyoruz. Arkadaşlar, bir telefonda hangi tamiri yaptığınız önemli değil. Ne yaparsanız yapın. Birinci önceliğiniz cihazdan akımı kesmektir. Yani batarya soketini çıkarmak olsun. Sıktığımız sıvı herhangi bir zarar vermez. Tam aksine bataryanın rahat çıkmasını sağlar. Bataryanın yerinden oynamaması için çift taraflı bant yapıştırıyoruz.
Kutulu bataryalarda şu şekilde Samsung yazmaktadır batarya kutusunda. Evet, garanti sticker'ını da yapıştırıyoruz. Evet, kapağı yapıştıracağımız yeri güzelce temizliyoruz. Kapağın kendi yapışkanı var ama daha sağlıklı olsun diye ek olarak yapışkan sürmemizde fayda var. Evet arkadaşlar, batarya değişimi başarıyla gerçekleşti. Son olarak mengenelerimizi de takıyoruz. E, batarya değişimlerinde e, içindeki akım full bittikten sonra Bataryayı bir kere mahsus full doldurup ondan sonra kullanmamız gerekiyor. İçindeki batarya akımı var ise o şoktur, çabuk biter. Bir kere mahsus full boşaltıp, yani içindeki akımı full boşaltıp ondan sonra şarja takmamız gerekiyor. Evet, Samsung Galaxy A beş iki bin on yedi modelin batarya değişimi başarıyla gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.